Maşallah çok büyük, çok büyük, çok büyük. Kalamanı aç birazcık. Çok büyük. Sakın sıkma yanlışlıkla, biliyorsun değil mi abi onu? Tamam. Heh, çok güzel, çok büyük balık. Bir bakayım mı abi, kontrol edeyim mi?
Al abi.
Kalama, oo, kalaman iyice açık. Yani hiç kapalı değil.
Eyvah eyvah.
Güzel balık, güzel balık. Tamam. Bu takımın çıkaracağı balık abi bu. Güzel. Şöyle balık bıraktığı zaman abi kısa seri aksiyonlarla.
Anladım.
Olay sende. Şu an çok sıkmadım yine. Patlatmaması lazım. Düğümlerin ben yaptım. Güzel, güveniyorum o düğümlere. Ama işte balık taşı ulaşır da kestirirse Allah korusun. Harikasın abi. Savaş abi dövüşüyor arkadaşlar. 100 metre derinlikten, 99 metre derinlikten bir tane dev aldı geliyor Allah'ın izniyle. Of, tatlı tatlı abi, aman çok aşırı abanma ama şu an çok kontrollü, çok güzel dövüşüyorsun. Harika. Evet, tatlı tatlı. Gayet güzel abi. Çok güzel. O balık bizim bundan sonra. Tamam, kaldırdın dipten. O balık bizim Allah'ın izniyle.
Değil mi?
Şöyle çeksene abi. Oradan ışık da güzel. Ekran kaybolursa parmağınla dokunursun dokunmatik ekranına. Kepçeye sığar mı bilmiyorum ama.
Sağ bence.
Bence de sığar gibi şey. 4-5 kiloluk bir hayvana benziyor.
<laughs> İyi rakam.
İnşallah öyledir. Pek bana öyle gelmiyor ama.
Ha?
Bana pek öyle gelmiyor ama.
Daha mı küçük gibi geliyor?
Daha küçük gibi geliyor.
Hayır hayır hayır. En aşağı kadar. <coughs>
Ben toplayayım mı?
Sen bilirsin abi.
Hala ayna yapmadı.
Engel olmuyor.
Daha çok var. En az 50 metre ipim var suda. Tatlı tatlı.
Hayır, ben çekeyim de o buradayken sorun çıkarmaz.
Abi o derinlikten sardin renkli jig de aldın. Zebra glow bile değil yani.
Evet.
Demek ki o derinlikte de öyle parlak jigleri yiyor.
Göründü.
Göründü mü?
Yok, kamışmış o ya.
Yok yok değil.
Acı.
Daha var, daha var.
Daha bayağı
Hadi bismillah.
100 metreden geliyor böyle.
Yoruldun değil mi?
Evet. Ah.
Tatlı yorgunluk. Gördüm balığı, gördüm.
Gördün mü?
Gördüm,
Of.
Yoruldum yok.
gördüm, gördüm. Kuzu,
Of Deniz.
Ay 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 ay, aman aman, çok güzel, çok güzel.
kuzu, kuzu, kuzu. Geç abi şöyle.
Sakın kaldırma kafayı dışarı. Hoppa! Çak! İşte bu be.
Vay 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 vay.
İşte bu. Çok güzel balık.
Oh çok güzel.
Oy.
3 kilo civarı.
Ah.
Deniz
Oh oh oh.
Allah bereket versin.
15 kiloluk falan tutmayalım abi şimdi.
Tabii.
Arkadaşım tebrik ederim. <laughs> Çok güzel. Oh be.
Çak!
Bütün eziyetlere değdi.
Hadi darısı sizin başınıza.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Muhteşem bir balık. Savaş abi. İstanbul'dan geldin değil mi?
Evet.
100 metre derinlikten kandırdım bu balığı ya. Hem de balık bu kadar zor yerken.
Evet.
Yani çok büyük başarı.
Balığın niye tutması lazım iki savaş arasında?
Değil mi?
Öyle. Evet.
Aynen, evet. Adaşım Savaş abi nasibiyle geldi. Maşallah. Bak şöyle ver abi.
Tebrik ediyoruz Savaş.
Çıkaralım yeniyi.
Oltam da şeyini kanıtladı.
Evet evet.
Hop hop hop.
Ama en başından dedim. Çok güzel olta dedin değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar. Müthiş bir balık. Harika. Bir öpücük alırız artık abi. <laughs> Eyvallah. Maşallah diyelim.
Çok bulaşık suyu kokuyor benim.
Silvarımıza şimdi
Ölmüş.
Yok yok, kamera ayarlarında bir şey var.
koyalım onu. Suyumuzu da verelim. Bak balık bu.
Hadi ya Allah bismillah.
Dev gibi hem de.
Hadi bismillah.
Biz çekelim mi?
Evet arkadaşlar, yapıştırdık balığımızı. Getiriyoruz. Yazılı orkinos, yazılı orkinos. Yazılı orkinos.
Geziyor, geziyor evet.
Geziyor. Harika. Emrah abi aldı güzelliği.
Evet, Emre almaya başladı.
Kepçe gerekir muhtemelen. Aha getirdin. Şey yapma, hemen kaldırma.
Adem o tarafa yatma.
Of, yazılı orkinosun güzelliği. Kepçeyi getiriyorum.
Sar sar sar.
Bayağı yukarı çekmişsin yalnız.
Tamam yeter yeter yeter.
Unuttun herhalde.
Yeter.
Ben de aldım zaten abi onu.
Hoppa! Çak! İşte bu.
Gözünüz aydın Adem Bey.
Tombik.
Eyvallah Deniz abi.
Vay be, bak jiki sonradan değiştirdik ya, gördün mü? Nasibimizde demek ki değiştirmek varmış. Psycho Spread 60 gram arkadaşlar, çok güzel bir tombik. Nasıl keyif verdi mi abi?
Evet.
Güzelliğe bak şunu.
Güzel bastı.
Füze füze füze.
Maşallah.
Anam kan yapacak her yeri. Bir öpücük alırız o zaman be. Al abi eline. Sev balığını. Şöyle bir titretsin seni.
Maşallah. İyi balık.
<laughs>
Maşallah.
Keyfi yaşat.
Kanları geliyor.
Jikli hayatın ilk balığı mı?
Doğrudur ilk balık.
Eyvallah abi. Hadi gözün aydın. Evet arkadaşlar, Deniz Ana bugün bunları verdi bize. Çok uğraştık, çok mera gezdik ama iki balık alabildik. Şu kuzunun güzelliğine bakar mısınız? Renklerinin güzelliğine. Muhteşem bir balık. Ve pırıl pırıl bir gobene, halk arasında tombik de derler bu balığa. <clears throat> Yazılı orkinos'tan daha farklı bir tür. En kötü günümüz böyle olsun.